Evet arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Dalgona Cookies Challenge oynayacağız. Buraya koyuyorum ne olduğunu çünkü açıklayamayacağım şu an. Ondan yapacağız. İşte bakalım yapabilecek miyiz? Yapabileceğimizi sanmıyorum çünkü nasıl yapıldığını bilmiyoruz bile. Arkadaşlar fikir bulamıyoruz. Video fikri bulamıyoruz çekmek için. Yani oyun videoları desen çok uzun oluyor. Yani editleyemiyorum o kadar uzun videoları ben. Yemekte bıktım artık yemek yapmaktan. Yani gerçekten bıktım. O yüzden şimdi hem yemek hem oyun karışımı bir şey yapalım dedik. Sonucunda kaybeden ne olur bilemiyoruz. Kazanana ne olur bilemiyoruz. Onu videonun sonunda görmüş olacağız. Yani şu an hiç düşünemiyoruz. Belki şey yaparız. Neydi adı lan? Buldak yeriz. Ama bilmiyoruz. Bakalım. Ya da e, akşam yemeğimi de hazırlayacağım sizlerle birlikte. E, biraz fikriniz olmuş olur. Sağlıklı akşam yemeği nasıl olur diye. Yemek yemiş olacağım yani. Normal. Arkadaşlar şimdi e, karbonatımızı çıkardık. Oraya da şeyimizi koyduk. Ne derler ona? Tava gibi bir şey koyduk. Bunu da yapacağız. Bunun içine arkadaşlar göz kararı bir şeyler koyacağız yani.
Ya.
Gözükmüyor. Gözükemiyor. Yani hiçbir şey gözükmüyor.
Yemeğe bakılırsın işte.
Şimdi bu erisin. Şekerimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi bu erimesini bekleyeceğiz. Yani karamelize olmasını bekleyeceğiz. O sırada ben tuvalete gideceğim. <laughs> Altıma yapacağım yoksa. Süleyman bunun göz kulak olacak. Ondan sonra arkadaşlar kabartma tozu, baking sodayı da atarız içine.
Ya.
Böyle oldu.
Ha, öyle atıldı oldu. Tam yağlı kağıt çıkar. Almamız lazım.
Dur. Kaldır ateş üstünde.
Oluyor, oluyor.
Dolma kazanıyla basın arkadaşlar.
Aha! Ver bir kez yap. Aldı, aldı. Oha.
Yağını çünkü.
Yok ya. Yarım saat ben burada.
Oldu lan. Dalgona cookie. Bunda şey der challenge.
Bakın Allahu Ekber. Koku. Ha, anlıyor musun?
Şimdi arkadaşlar ben birkaç soru bakacağım.
Şeyden, telefondan böyle genel bilgi, genel bilmemiz gereken ya da bilmememiz gereken saçma sapan sorular bakacağım. Onları yazacağım. Sonra buldak yapacağız sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, hele şükür yazdık soruları. Ben ekstradan iki üç tane soru daha yazdım. Süleyman'ın <laughs> sorularına bakacağım. Ona göre seçeceğim sorulardan. Şimdi biz noodle'ımızı yapıyoruz.
Ne bakacağım be?
Süleyman hala kaynağım sen bunu hiç ne yaptın? Ya erkeklerin yemek yapma kabiliyeti noodle, kabake noodle'dan küçüktü. Böyle marinasyonunu yaptım bir on beş dakika yirmi dakikadır orada.
Bak bunu üç defa...
Wow, ne güzel oldu Süleyman.
Afrika. Bulmuşsan bulursun.
Sen nereden çıkarttın? Şimdi sosları koyacağız ama hiç koymasını istemiyorum. Oley.
Elime geldi.
<gasps> Süleyman bes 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 daha iyi bunlar. Guys, we are farting right now. O kadar yani sıçtık. Oh, dikkatli olmamız.
Abla şunu da koyacaktık ya.
Bunu arkadaşlar üstümüze önlük giyip öyle <laughs> yiyeceğiz. Çünkü geçen sefer üstümden lekesi çıkmadı yani. Dinner'ım. İsterseniz siz de yapın, siz de böyle yiyin.
Diner mi?
Oo.
Oha. Biliyorum. İ- itiraz yok.
Sor daha. Haydi yallah.
Bir tavuğun kaydedilen en uzun uçuş süresi kaç saniyedir?
Seçenek yoktu. Ben seçenek yazdım sanki.
on bir, on iki, on üç, on dört. A, B, C, D.
on iki.
Yanlış Y.
on üç.
Yanlış Y.
on bir.
Eee? Y hadi on ikiyi kabul ederim ben.
on bir. on birde.
Hadi abla.
E tamam, cevap nerede?
on üç. Şuraya bir domates şeyi.
Evet yedim.
<laughs> Aa, no reaction yapak.
Evet, şimdi ben soracağım Süleyman'a. Dünyanın en yüksek şelalesi nedir?
Şık. Gene söyle.
Niagara, Tortum, Angel.
Angel. Yeah! Yanlış diyormuş şimdi.
Yanlıştı.
Oğlum.
E Süleyman kameran çık çık sen videodan çık.
Tamam hadi sıra ben. Dünyanın yüzde kaçı solaktır?
Solak nerede? Ha.
Solak. sekiz, dokuz, on, on bir.
Solak yani sol elini kullanır.
Sence nerede abla solak?
Bilmiyorum. Salak da olabilir yani.
Tamam hadi. <laughs>
Salaksa yüzde bir, o da Süleyman'dı. Dokuz.
Emin misin?
Ha.
Yanlış.
Nerede?
on bir. La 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 la.
Yemeseydim.
Yaban armudunun diğer adı nedir? Akile, Aleka, Ahlat, Ardıç.
Ardıç.
Emin sen?
Ha.
Dedi.
Ne?
Ahlat.
Ne? Bir deniz anasının yüzde kaçı sudan oluşmaktadır?
Şık ver.
seksen, seksen beş, doksan, doksan beş.
doksan.
Yanlış.
<laughs> seksen beş. doksan beş.
Hı.
Düşünelim. Kaç cins kedi vardır? altmış beş, yetmiş beş yoksa seksen beş? Bunu bilmek zorundasın çünkü kedin var. Hem de dört tane. Ha, beş tane oldu pardon.
altmış beş.
Emin sen? Değil.
yetmiş beş mi?
Eh.
Oha! Say lan!
Yeah. So disgusting.
Oh.
Kamyon saati böyleymiş.
Sus. Leonardo da Vinci aynı anda ne yapabiliyordu?
<laughs> Bok. Sıçabiliyordu mesela. Bir resim çizerken bir yerden ne pokirdi?
Ben.
Bir şeyler tamir edirdi.
Leonardo da Vinci neyle tanınmış bir adam?
Ha?
Neyle tanınmış bir adam?
Resim.
E.
Yemek yapıyordu. <laughs> Yemek yedirdi, bilmiyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hem yazı yazıp hem de resim.
Evde soruya bak. Götümden at.
Hmm.
Aa, yarın eleme edildi. Güneş hangi yönden batar? Yönden batar.
Batı.
Ya. İngilizcesin sen.
Ne alaka, ben bildim zaten.
Ya batıdan gitti.
Ne?
Kuzey.
Yunuslar nasıl uyur?
Sıçarak. Ee, sırt üstü. Yunuslar baştan aşağı uyur. Yani başlarını yere yapıştırırlar. Götler havada.
Çok ağır mı?
Hayır.
Gözleri açık uyur.
Bence güzel oldu. Dünyada kaç cins hayvan vardır?
Kaç cins hayvan var? Cinsi de mi bileceğim?
Evet.
Şık.
E, beş milyon, altı milyon, yedi milyon, sekiz milyon iki yüz elli bin.
sekiz milyon iki yüz elli bin.
Yanlış.
beş milyon.
Yanlış.
altı.
Yanlış.
yedi.
Evet.
Oha.
Onlardan biri de sensin.
<laughs> Aslında insanlık da bir hayvan türü.
Ben insan değilim ki. Ben periyim. Evet arkadaşlar, umarım böyle videolar bir daha istemezsiniz. Sizi döveceğim. Paramla. Kafa kırar ha. Hmm, hmm, hmm.
Hmm.
Hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Evet arkadaşlar, umarım beğenmemişsinizdir videoyu. Eğer beğenmediyseniz beğenmeyi, bu butonuna basmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz beğenme butonuna basmayın da. Bunlar Sema yesin, ben yemeyeceğim.
Yes.
Diyete başladım dedim. Diyetten sonra hemen Indomie yemek Süleymanlık bir hareket. Arkadaşlar kanalımı yüz, yüz kişi yapalım. <laughs> yüz abone yapalım bir zahmet. Eliniz var zaten, basabilirsiniz o butona yani. Bir yerinizden eksilmez diye düşünüyorum. Böyle hazırlayacağım. Arkadaşlar bu video sizlerle birlikte... Ne lan? Arkadaşlar bu video...
Tap tabi tap tap tabadi. Dap tabi dap dap devadi dap tabi dap dap devadi tap tap. Yapacağız yapacağız. Abla ne yapıyorsun? Kapat şunu kapat.
Süleyman mal mısın?
Mal mısın sen, şuraya bak. Bir bak bak. Er bu burada ne hoş konuşur benim anne.
Video var.
Ama ne ne bu? Bu nerede?
Nerede?